Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere açıklama yapmak istiyorum. Uzun zamandır video gelmiyordu çünkü derslerim yoğundu. O yüzden çekemedim. Bir de artık e, intro olmayacak. Kapanış introsu olabilir sadece. Ya da kapanış introsunu belki yapmam, yani intro olabilir, olmayabilir. Şu an hiçbir şey belli değil. Saat şu anda sabahın bayağı körü. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Size muhtemelen saat on on bir gibi atarım ya da on iki, belki de birde atarım videoyu. Yani işte öyle. Bu arada bugün bir tane video gelecek. Ee, haberini vereyim dedim. Böyle Brawl Stars'la ilgili, tam nasıl olduğunu söylemeyeceğim. Tam Brawl Stars'la ilgili değil yani, biraz farklı bir şey. İçeriği de ee, yani iki video atacağım bugün. Bir bu, bir tane de o dediğim, bahsettiğim Brawl Stars'la ilgili. Yani inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır yoktu, yoktum. Yani bir like atarsanız sevinirim. Bay bay.